Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Ekip mekip olmadığı için şey yapacağız. Normal public oynayacağız. Hadi bakalım. Şuradan altılığa girmeyi deneyelim arkadaşlar. Girdik. Şimdi başlatmalarını bekliyoruz arkadaşlar Among Us'ta. Arkadaşlar kırmızıyı seçtim. Şapka olmasın. Ve başlıyor. 3, 2, 1. Hadi bir imposter olarak. İki katil var bu arada arkadaşlar. İki katilli. Normal Among Us. Normal haritası. Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 3 impostor, pardon arkadaşlar. Dün kardeşim oynamıştı, o yapmış. Evet arkadaşlar, adminde görevim var. En sevmediğim görevlerden biri ya bu. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hemen yaptık bunu. Kafeteryada var. Kafeteryadayken onu da yapalım da 3 katil var. O biraz sıkıntı. 2 katilli biliyordum. Diğer el 2 katilli yaparız o zaman. Oha! Önümde leş vardı, görmedim kimin yaptığını. Oha ama oha. 4 kişi ya. 4 kişi ne? Herhalde bir katil çıktı. Nopo diyorlar. Crewmate diyorlar. Lan Nopo dediler. Ben bir Nopo'yu deneyeceğim. O olmazsa yeşilliğe vereceğim. Yoksa abi yeşilli olabilir. Arkadaşlar yeşilli olma ihtimali çok yüksek. Çünkü o buldu. Belki self report da yapabilir. Ben göremedim çünkü kimin şey yaptığını da bitti herhalde. Yok, iki imposter var, yeşil hala duruyor. Bizim için çok kötü. Jinx'in midir neyse. Bitti. Çık çık. Çok çabuk bitti. 3 katilli böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2 katilli açıyorum. Hemen 6 kişiliğe giriyorum çünkü 7'liğe girince oluyor genelde. Kırmızı değil. Kırmızıyım. Hemen start isteyelim diyecekken start verdiler zaten arkadaşlar. Ve giriyoruz.
Yine crewmate abi, bir impostor olamayacak mıyım ya? Kaç gündür oynuyorum, sadece bir kere impostor denk geldi. Yine adminde şey görevi var abi. Şu görev nasıl bir görev abi? Bir türlü bitiremiyorum, çok zor. Zor değil de yani benim sinirimi bozuyor bu görev. Bitti abi, ben böyle oyunları ya. Bu ne abi? Herkes aynı anda çıkıyor. Bu şey de public oynanmaz ya Among Us'ta. O kadar kötü ki. Impostor olamayan çıkıyor ya. Bir şunu girmeyi deneyelim. Girdim. Başlatacaklar. Ben mor renk alacağım. Kafamda beyaz. Ordu Spor. Da dur. Tuvalet kağıdı aldım. Bir de böyle deneyeceğim. İnşallah impostor olurum da. Arkadaşlar. Hadi. Abi ben ne kadar şanssızım diyecektim. Heh. Abi yine mi crewmate? Ama bir de bir impostor var. Ben ikiyi seçmemiş miydim ya? Şimdi elimden şey yapmışım o zaman. Dur. Elektrik. Yine şey var arkadaşlar. O demin sevmiyorum dediğim var ya. Yapmayacağım lan seni. Neyse yapayım. Kırmızı kırmızı. Pembe pembe. Sarı sarı. Şuradakini yapayım. Buradaki kolay. Tamam, bir görev bitti. Bakayım. Reaktörde var. Lan bir dakika, karıştı. Evet. Hay abi bu kadar da olmaz abi ya. Nasıl Victor aldı? Adamlar çıktı. Abi düzgün ya, düzgün ya oynayak ya şu oyunu bir kere. Bir kere düzgün oynayak ya. Aa, girdim, başlıyor. Güzel. Maviyim. Mavi, hadi bir imposter haydi. 5 dakikadır videodayım. 5 dakikadan beri bir şey yok ya imposter. Hadi. Hadi bu düzgün bir el olsun. Bari bunda düzgün bir el olsun ya. Bir kere impostor olamadım da. Abi siz neden parlaklığı böyle yapıyorsunuz ya?
Arkadaşlar yine o sevmediğim görev. Bu görev niye var abi ya? Hiç eğlenmiyor mu oyun oynarken, o görevi yaparken? Lan zaten ışıklar yok. Siz niye bir de ışıkları kesiyorsunuz? Şuraya bak. Resmen elektrikler gitmiş zaten. Ama bak bu güzel oldu ha. Hepsi aynı. Deminki görevlerimin aynısını satayım. Bu ne ya? Lan kim kapat lan? Yoksa burada biri mi var? Abi bu kadar da olmaz ki ya. Baksanıza. Herkes birbiriyle takılıyor şu anda arkadaşlar. Test complete yaptım bir kere. De görüyor musunuz arkadaşlar? Kendimi bile göremiyorum ya. O kadar kötü ki şey. Elektrik. Kırmızı kırmızı, sarı sarı, mavi mavi, pembe pembe. Güzel. Şu dolaşmalı görevleri hiç sevmiyorum ya. Şuna bak. Uğraş uğraş ölürsün. Sarı sarıya, mavi maviye, kırmızı kırmızıya, pembe pembe. Aa, bu bitti. Oksijende var. Abi yine elektrikli arkadaşlar. Zaten bir şey göremiyorum. Bence orada bir leşmeş yapıyorlardı arkadaşlar. Navigasyon şuraydı değil mi ya? Aynen. Bu da test complete. Bir görevim kaldı arkadaşlar. Bir görev dediğim de yani çöp dökeceğim de yine elektrikleri kestiler. Abi başka bir şey bilmiyor vallahi katiller ya. Bence elektrikte leş yapmıyorlardı. Çünkü 7/24 elektrik şey. Benim görevler bitti arkadaşlar. Şöyle bir arkadaş olayım diyeceğim ki abi sadece bir leş. Kim diyor? Arkadaşlar hiç kimse ses etmiyor. Herkes oy veriyor. Skip vererek o zaman. Skip vote. Kim dedi? Ben de skip yazamıyorum da arkadaş, eskisi gibi değil. Yeni güncelleme falan geldi. Şöyle şeyler var. Ben de bunu hiç uğraşamam yani.
Hadi be, oy veriyorsanız verin. 8 dakikadır oynuyoruz. En uzun süren şey bu da. Oha. Blink gitti. Bakalım katil miymiş? Ben skip vote yaptım. Yo. Hala iki impostor var. Şu alana bak. Benim yapacak hiçbir şeyim kalmadı bu oyunda. Biraz adamları takip etmem lazım. Ne oldu lan? Ha, bu görev yapıyor. Takip edelim. Neredesin? O katil olabilir mi acaba? Lan orada tweet işareti mi gördüm ben? Lan yine kestiler. Bak bak, aa Twitch. Vallahi. Şimdi onu bıraktım. Şunları takip ediyorum. Burada 3 kişi var. Biri kesilir en azından, değil mi? Şimdi ben buradan buraya geçtiğim an security'ye girdim. Bak yine meeting abi. Meetingleri sevmiyorum ya bu oyunda. Abi kim kim? Bu duyup duruyorsunuz kim işte? Bilmiyorsunuz abi, bilmiyoruz ki katili. Ne diyor bu. Abi bilmiyoruz. Demin Blink'e vermişlerdi, ben ona veriyorum. Gitsin artık Blink. Bir de herkes bana verirse vallahi sinirlenirim ha. Şuraya bak ya. Hadi lan. Hadi lan Blink gitsin yani. Blink'e 3 oy geldi ve gidiyor. Blink was not an imposter. Demek ki deminkiler yalan söylemiş. Abi iki kişinin görevi kalmış sanırım. Benim gördüğünüz gibi task complete hepsi. Arkadaşlar, Among Us videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 5 like gelirse sevinirim arkadaşlar. 5 like. Dünkü PUBG Mobile videosunu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kartlara koyarım muhtemelen. Abi şu an benim gözetlemem lazım. Mavi değil abi. De bu kadar da ışınlanılmaz ki abi. Mavi olmayabilir. Buraya bakıyorum. Abi katiller de oyunu mu bilmiyor ya? Sanırım.
Buraya geldim. Ve kimse yok abi. 97021 dedim, okeyledim. Maviymiş. Arkadaşlar maviymiş, hiç beklemediğim. Bakalım ne olacak. Abi bu kadar olmaz. Bu kadar da olmaz ya. Şansımıza. Bakalım ne diyorlar? Admin. Admin'de buldum diyor. Lan sen kestin zaten. Admin'de ne bulacaksın? Self report yaptın. Abi şu Space. Aha. Oo çok iyi. Hepsi yan yanaymış herhalde. O katil gitti de bir katil kaldı. Abi unuttum, şurada biri. Aa, katil oyundan çıkmış. Kazanmış olmamız lazım. What? Neyse arkadaşlar çıkalım, zaten kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Among Us videosu için 5 like gelsin arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi oyunları oynayalım. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.